Merhaba gençler, 11. sınıf kazanım kavrama testlerinden ikincisine başlıyoruz şimdi. Step biyomu içerisinde bulunan bir ekosistemde yılan sayısının artış göstermesi sonucunda verilen canlı popülasyonlarından hangilerinin azalması beklenir? Popülasyon neydi? Sülalen diyorduk bak, sülale yani benzer ırk topluluğuna popülasyon diyorduk. Burada yılan sayısı artarsa fare tükettikleri için yılanlar etçil oldukları için fare sayısında bir azalma olacak. Yiyecekler çünkü fareyi. Bitki yemez yılan, etçildir. Şahin ise daha yırtıcıdır. Şahin de leşlerle beslenir. Dolayısıyla burada cevabımız Adana oluyor. İkinci sorumuz. Ekosistemi oluşturan unsurlar canlı, cansız ögeler, kimyasal, fiziksel ögeler vardı. Burada üretici, tüketici, ayrıştırıcı diye canlı ögeleri üçe ayırmış. Doğal çevreyi de cansız ögeler olarak ayırmış. Yukarıdaki şemada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalı diyor. Şimdi cansız ögelerden sıcaklık, yağış evet olabilir ama bakteri ve kaktüs cansız değildir. Doğrudan Ceyhan ve Edirne'yi eledik zaten. Cansız doğal çevre, sıcaklık, yağış ve ışık olabiliyor. Canlı ögelerden üreticiler bitkilerdir. Bitkiler üreticidir. Dolayısıyla burada karga elendi. Yeşil bitki diyebiliriz. Mantar ayrıştırıcılardır. O da elendi. Güneş olmaz. Zaten cevabımız Bolu oluyor buna baktığında. Tüketiciler ise evet aslan olabilir. Dolayısıyla cevabımız Bolu olacak. Burada besin piramidini birazdan konuşacağız. En alt tabanda üretici yani bitkiler vardır. Onun bir üstünde birincil tüketici otçullar, bir üstünde ikincil tüketici etçiller, üçüncül tüketici hepçiller ve ayrıştırıcı ve bakteriler hepsini tüketenlerdi. Hem bitkileri hem üreticiyi hem tüketiciyi tüketiyordu. Üçüncü sorumuz. Buna göre aşağıdaki canlılardan hangisi doğal çevrede üretici konumundadırlar diyor. Şimdi mantarlar ayrıştırıcıdır. Bitkiler üreticiydi. Dolayısıyla bakteriler ve mantarlar ayrıştırıcılar, kuşlar, sürüngenler tüketiciler oluyor. Dolayısıyla burada da cevabımız bitkiler. Yine çok kolay oldu burada. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi ekosistemlerin genel özelliklerinden biri değildir diyor. Zamanla değişikliğe uğrar diyor. İçerisinde bir hareketlilik vardır. Canlı ve cansız varlıklardan oluşur. Evet, ekosistem deyince zaten anahtar kelimemiz canlı ve cansız varlıklardır. Diğer ekosistemlerle çevrilidir. Sınırları sabit ve kesindir. Hayır, ekosistemin sınırları sabit ve kesin değildir. Yani bir Elma da ekosistem olabilir. Bir ağaç da ekosistem olabilir. Dünya da başlı başına bir ekosistemdir. Dolayısıyla sınırları sabit ve kesin değildir. Cevabımız Edirne olacak. Buna göre haritada numaralanmış yerlerden hangisinde enerji akışının daha hızlı olması beklenir diyor. Birinci beslenme seviyesinin yoğun olduğu yerlerde enerji akışı hızlıdır diyor. Öyleyse burada enerji akışının hızlı olması için üreticilerin olması lazım. Çünkü güneş ışınlarından gelen enerjiyi kullanabilmemiz ancak bitkiler tarafından sağlanıyor. Çünkü bitkiler fotosentez yoluyla onu enerjiye çeviriyor. Bitkiler güneş ışınlarını enerjiye çevirebiliyorlar. Dolayısıyla bizler bitkileri yiyerek bitkideki enerjinin %10'unu alabiliyoruz. Ya da otçullar enerjinin %10'unu bitkiden alıyor. Otçulu yiyen etçil, otçuldaki enerjinin %10'unu alıyor. Etçili yiyen hepçil, etçildeki enerjinin %10'unu alabiliyor. Böyle bir onluk yasası diye geçiyor. Dolayısıyla burada bitki çeşitliliğinin en fazla olduğu ekvatoru görüyoruz. Şu şekilde ekvatoru çizdik. Bu bölge yani ne olacak cevabımız? 2 numara olacak değil mi? Evet. 2 numara burası. Dolayısıyla canlı çeşitliliğinin, bitki çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Amazon Havzası. Şurada tropikal yağmur ormanları vardı. Burada Kongo Havzası, şurada da Endonezya, Malezya adaları ve Papua Yeni Gine'de de tropikal yağmur ormanları, bitki çeşitliliği fazla oluyor. Altıncı sorumuz, enerji akışının genel özellikleri göz önüne alındığında canlılar arasında enerji akışının hangi yolla gerçekleştiği söylenebilir diyor. Şimdi burada enerji akışı canlıların birbiriyle beslenmesi, evet canlıların solunum yapması değil, nefes alarak değil de yani burada bitki üreticidir, enerjiyi üretir. Bitkiyi yiyen canlıya enerji bu şekilde geçer. Bitkiyi yedikçe geçer. Diğer canlıya da o otçulu yedikten sonra otçuldaki enerjinin %10'u geçer. Bu şekilde birbirini yemesiyle geçiyor. Yani cevabımız Bolu oluyor. Yedinci sorumuz, yukarıda verilen numaralandırılmış cümlelerin hangisinde karbon üretimi gerçekleştiği söylenir? Evet Alper, dilimiz damağımız kurudu. Bize birer çay getir Alper. Sen seversin. Böyle kızları bir çayla. Gerçi ben size küstüm, unuttum. Doğru. Ben onlara küstüm. Ben onlara çay getiriyorum, biliyor musun? Çay ısmarlıyorum, bisküvi ısmarlıyorum. Onlar gidiyor pastaları, börekleri Ebru Hoca'yla yiyorlar. Bunu da bir kenara yazdım. Asla da unutmayacağım. Sen gördün mü?
Gördüm.
Evet. Evet gençler. Aklımda. Yukarıda verilen numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde karbon üretimi gerçekleştiği söylenir? Evet, burada Madde döngüleri, karbonun üretildiği ve tüketildiği durumlar vardı. Şimdi fosil yakıtlar oluşurken, fosil yakıt dediğimiz petrol, kömür, doğalgaz, bunlar oluşurken karbon tüketimi olur. Bunları kullandığımızda karbon açığa çıkar, karbon üretimi olur. Karbonatlı kayaçlar oluşurken karbon tüketimi olur. Karbonatlı kayaç parçalanınca karbon açığa çıkar. Ya da kabuklu deniz canlılarının kabuğu oluşurken karbon tüketimi olur. Bu canlı öldükten sonra karbon açığa çıkar. Bunun dışında bitkiler fotosentez yaparken karbon tüketir, oksijen açığa çıkar. Biz canlılar solunum yaparken ise oksijen tüketiriz, karbon üretiriz. Buraya baktığımızda karbon üretimi gerçekleştiği diyor. Hafta sonu arkadaşlar ile yerleşim yerimizin yakınındaki kent ormanına gittik diyor. Burada karbon üretimi söz konusu mu? Yok değil mi? Burada ormana gittiklerinden bahsediyor. Yürüyüş esnasında derin nefes alarak kendimizi rahatlatmaya çalıştık. Yani nefes almak ne demek? Solunum. Solunumla ne yaptı? Oksijen tüketti, karbon üretti. Solunumda karbon üretimi söz konusudur. Dolayısıyla 2'yi alabiliriz. Sonrasında dinlenmek için bir ağacın gölgesinde oturduk. Hiçbir fonksiyon yok burada. Arkadaşlarımdan birisi armuda benzeyen ahlat ağacının biz farkına varmasak da şu anda fotosentez ile meyve ürettiğini söyledi. Meyve ürettiğini, yani burada ne var? Fotosentez var. Bu sırada fotosentez sırasında karbon üretimi değil tüketimi olur. Oksijen üretimi olur. Dolayısıyla bizden üretimini istiyor. Bu da gitti. Yürüyüşümüz bittiğinde eve dönerken kent ormanında yasak olduğu halde mangal yakanlar dikkatimizi çekti. Mangal yakmak, her türlü yanma olayında oksijen tüketimi olur, karbon açığa çıkar, yani karbon üretimi olur. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 5 olacak, yani Denizli oluyor. 8. sorumuz. Canlılar yaşamlarını sürdürülebilmek için doğal çevrede meydana gelen değişikliklere uygun özellikler kazanırlar. Aşağıda verilenlerden hangisinde böyle bir durumun yaşandığı söylenemez diyor. Doğal çevrede meydana gelen değişikliğe uygun özellik kazanıyor. Yani adapte oluyor, değil mi? Adaptasyon. Kutup ayılarının kış uykusuna yatmaları. Evet, çünkü kışlar çok sert geçiyor. Ayılar eğer uyumazsa aç kalabilirler, soğuktan ölebilirler. Dolayısıyla burada bir uyum söz konusudur. Çöl bitkilerinin kısa boylu ve dikenli olması. Burada da sıcaklıklardan ötürü bu yaşanıyor. Burada da bir uyum söz konusu.
Fokların derilerinin altında kalın bir yağ tabakası olması, o yağ tabakası onu koruyor değil mi? Dolayısıyla bu da bir doğaya uyumdur, çevreye uyumdur. Develerin kirpiklerinin gözlerini kapatacak kadar uzun olması kum fırtınalarından korunmaları için değil mi bu da? Kuzey yarımkürede kuşların kış aylarında güneye göç etmesi. Burada adapte olmak değil de kaçmak değil mi bu? Yani kuşlar kışın hava soğuyunca güneye kaçıyorlar. Daha sıcak enlemlere kaçıyorlar. Bu adaptasyon değil, kaçmak durumudur. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Adapte olsaydı oraya uyum sağlayıp orada kalması gerekirdi. Dokuzuncu sorumuz, hava kirliliği ekosistemler üzerinde olumsuz etki yapan unsurlardan biridir. Enerji üretiminde ham madde kaynağı olarak fosil yakıtların seçimi hava kirliliği üzerinde oldukça etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki enerji türlerinden hangisinin kullanımının artması ekosistemler üzerinde daha fazla olumsuz etki yapacaktır diyor. Burada ekosistem üzerinde fosil yakıtlar en olumsuz etki yaratanlardır. Yani fosil yakıt dediğim şey kömür, petrol, doğalgaz. Bunlar geçmiş jeolojik zamanlarda yaşamış canlı kalıntılarından oluşan yakıtlardır. Dolayısıyla bu canlı kalıntıları karbon birikmesiyle kömür oluşmuş. Dolayısıyla sen bunu yaktığında, kullandığında karbon açığa çıkıyor. Bu da sera etkisi yaratır. Yani sera gazıdır. Isı emilimini arttırır ve küresel ısınmaya sebep olur. Hava kirliliğine sebep olur. Dolayısıyla burada fosil yakıt ne var? Termik, yani termik enerji diyor. Termik santrallerde kömür kullanıyoruz. Fosil yakıt kullanıyoruz. Dalga, suyun dalgası, rüzgar, güneş, hidroelektrik. Hidroelektrik neydi? Su gücü. Yani bir akarsu yokuş aşağı hızla iniyor. O hızın önüne türbin koyarak o hızı enerjiye dönüştürüyoruz. Avantaja çeviriyoruz. Burada da bir fosil yakıt söz konusu değil. Hava kirliliği söz konusu değil. Rüzgar, güneş, dalga bunlar alternatif enerji kaynaklarıdır. Doğa dostu, termiklere göre daha doğa dostudur. Jeotermal enerji de belirli kendini yenileyebilen enerji kaynaklarımızdandı. Jeo yer demek, termal ısı demek. Yani yerin altından gelen sıcak sudan enerji elde ediyoruz. Ülkemizde Denizli, Aydın, Germencik burada üretim sağlıyoruz jeotermal enerjiden, yani sıcak sudan jeotermal enerji elde ediyoruz. Dolayısıyla burada cevabımız Denizli dedik. 10. sorumuz, evet bir piramit görüyoruz. Besin piramidine göre 1 ve 2 numara ile gösterilen yerlere hangisi yazılırsa doğru olur diyor. Şimdi birinci sırada ne var? Otlar. Güneşten gelen ışınları enerjiye çevirebilen bitkiler var. Yeşil bitkiler. Üretici diyoruz buna bu yüzden. İnorganik maddeyi organik maddeye çevirebiliyorlar.
Bizler bitkileri yiyerek birçok maddeye elde edebiliyoruz. Birincil tüketici otçullar. İkincil tüketici otçulu yiyen etçil. Yani ne olabilir? Koyunsa burası ikincil tüketici kurttur mesela. Üçüncül tüketici daha yırtıcı, uçan yırtıcılar var ya, kargalar, şahinler, bunlardır. Bunun dışında bak yırtıcı demiş, etçil, otçul demiş. Hepsini tüketenler, hepsinin ölüsünü, leşini tüketenler ne? Ayrıştırıcılar, mantarlardır. Dolayısıyla burada bire bitkiler diyeceğiz. Aslanı silebiliriz, deveyi silebiliriz değil mi? Mantar ayrıştırıcıydı, onu da sildik. Şu ağaçlar olabilir. İkinci birincil tüketici yani otla beslenenler ne olacak burada? Tabii ki geyik. Geyik otçuldur ama kurt koyun yer değil mi? Oradan bile aklında kalabilir. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. 11. ve son sorumuz, aşağıdaki görselde azot döngüsü gösterilmiştir diyor. Şimdi görseli tanımlayacağım. Azot deyince aklına azot döngüsü deyince yıldırım, şimşek, volkanik faaliyetler. Bunun dışında nitrit, nitrat kelimeleri aklına gelsin. Bunları gördüğünde anla ki eğer soru testse azot döngüsüdür. Bu kadar basit. Şimdi azot döngüsüne bak, gördüğün gibi burada şimşek var değil mi? Yıldırım var, yağış var. Yıldırımla birlikte havadaki azot ne oluyor? Nitrit ve nitrata dönüşüyor. Yağışlarla toprağa karışıyor ve topraktan üreticilere geçiyor. Yani bitkilere geçiyor. Sonra bitki yiyen otçula geçiyor. Otçulu yiyen etçile geçiyor. Oradan da diğer organizmalara geçiyor. Bak ayrıştırıcılara geçiyor. Sonra ayrıştırıcılar onu tekrar dönüştürüyor. Bak gördüğün gibi tekrar nitrat bakterileri diyor. Tekrardan onu nitrat ve nitrit ve nitrata çeviriyor. Tekrar bitkiye geçiyor. Böyle bir döngü söz konusu. Burada havadaki azot volkanik faaliyetler ya da yıldırım şimşek tarafından parçalanıyor. Yağışlarla birlikte yere düşüyor. Bitkiler alıyor, bitkiden bizlere geçiyor. Buna göre atmosfer azotunun toprağa karışmasında hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Yıldırım, şimşek, volkanik faaliyet demiştik. Ağaçlar o nitriti, nitratı, hani azotun dönüştükten sonrasını alabiliyor. Azotun toprağa karışmasında etkili olan neydi? Yıldırımlar ve volkanik faaliyetlerdi. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 olacak. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Sınavında başarılar dilerim. Görüşmek üzere.